Hani adamın biri namaza gelmemiş. Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde namazda göremeyince efendim çağıttırdı. Hemen tabii bir elçi gitti, dedi ki Emiral Müminin seni çağırıyor. Adam ne iş yapıyorsa tak olduğu gibi bıraktı, koşarak Hazreti Ömer huzuruna geldi. Emret ya Emiral Müminin, beni çağırmışsın. Dedi ki niye böyle koşa koşa geldin, acele geldin? Biraz geç gelseydin ya. Ne demek efendim? Müminlerin emri beni çağıracak da iki elim kanda olsa derhal gelirim. Peki dedi, az önce efendim davet eden haşa benden aşağı mıydı? He? Allah seni davet etti, huzuruna çağırdı, gitmedin gelmedin de Ömer çağırıyor da koşarak geliyorsun, öyle mi? Müminlerin emiri çağırınca koşarak geleceksin, kainatın Rabbi çağırınca gelmeyeceksin. Amirin çağırsa koşarak gidiyorsun. Bir üstün çağırsa hemen huzuruna çıkıyorsun. Kainatın Rabbi seni huzurunda görmek istiyor. Neredesin Müslüman, neredesin?